Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tek kaleyle nasıl mat yapılır onu işleyeceğiz. Tek kaleyle mat yapmanın iki farklı yolu var. Biri uzun, bir de kısa bir yol var. İkisi de güzel bir yol. Hangisi hoşunuza giderse o matı yapabilirsiniz. Ben size iki türlü mat şeklinde göstereceğim. İlk yöntemde sanki merdiven matı yapıyormuşçasına şahın yolunu kapatmamız lazım. Kalemizi bir adım yukarı getirdim. H dört karesine bıraktığımda artık şah aşağı yönde kaçamaz. Şah kaleme doğru yaklaşınca kalemi almak isteyecek çünkü kaleyi alırsa oyun sadece şahların kalmasıyla berabere bitecek. Ben burada şahımı artık yardıma getiriyorum ve dikkat edin, şahımı F üç karesine yerleştirdim. F üç karesine geldiğimde şah F beş karesine gelip kaleye daha da yaklaşsın ve artık bizim burada kalemizin aşağıyı tutmasına gerek yok. Çünkü artık şah da o kareleri görebiliyor. O kareleri ben tutarım. Sen artık saldırabilirsin diyor. Ama kaleyle nereden saldıracağız? Kale iki yerden şah çekebilir. Birincisi F dört karesi, ikincisi H beş karesi. F dört karesinden şah çekersek şah yanlara kaçabilir. Ama H dört, H beş karesinden çekersek şahın yana kaçacak tüm karelerini kontrol ederiz. Şah da bu kareleri kontrol ettiği için şahın bir basamak daha yukarı kaçmasını sağlamış oluruz. O zaman kalemizde yeşil renkli kareden H beş karesinden şah çekiyoruz. Şah kalemize saldırsın, yemeye çalışsın. Hemen kalemizi tahtanın en uzak köşesine götürüyorum. En uzak kenara geldim, bıraktım. Şah tekrar kaleye yaklaşmak istese biz rakibin şahına at kadar yaklaşacağız. Ama bu kareden mi? Bu kareden mi? Kalemiz ne tarafta? Sol tarafta. O zaman sol taraftan yaklaşalım ki şah kalemizi almak için yaklaşırsa direkt karşı karşıya kalmış olur ve kalenin şah çekmesiyle bir sıra daha yukarı sıkıştırmış oluruz.
Peki rakip şah bu tuzağımızı gördü. Bu hamlemizi gördü ve karşımıza gelmekten vazgeçti. G altıya giderse at mesafesini tekrar oluştururum. Gel karşıma. Niye kaçıyorsun? Gelsene arkadaşım. Sanki hırsız polis oyunu gibi. Hırsız kaçıyor, polis kovalıyor. Hırsız en sonunda karşı karşıya geliyor ve polis hırsıza yakalamaya çalışıyor. Ve kaleyle şah çektik, kaçtı. Şimdi tekrar at kadar yaklaştım, kaçtı. Yaklaştım, kaçtı. Geldim, karşıma gelmesini istiyorum çünkü. Kaçınca tekrar geldim. Geldi ve burada dikkat ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde şahımızı oynarsak eğer şah kalemizi alabilir ve oyun berabere biter. O yüzden kalemiz tehlikede olduğu için hemen kalemi tahtanın diğer ucuna götürüyorum ve bırakıyorum. Şah kaçsın. Yaklaştık ve geldi. Şimdi burada çok önemli bir noktamız var. Rakibin şahı bizim karşımıza gelmeliydi ki o zaman şah çekelim. Eğer biz rakibin karşısına gidersek o hemen karşımızdan kaçar. Tekrar gelirsek tekrar kaçacak. O yüzden olmaz. Bizim karşımıza gelmesini sağlamamız lazım. O yüzden de burada oyunda bekleme hamlesi yapacağız. Kalemizle bir adım bekliyorum. Sırayı rakibe devrettim. Hadi sen oyna. Artık rakip şah C yedi karesine geldiğinde şahlar tarafından karşı karşıya gelemeyeceği için kale yukarı yönden şah çekerek şahı son sıraya yaklaştırmayı, sıkıştırmayı başaracak. Şah çektik, kaçtı ve tekrar at mesafesi almamız lazım. Doğru kareye gitmemiz lazım ki en kısa yoldan mat yapabilelim. Hangi kareye gideceğiz? Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi D altı karesine gideceğiz. Şah kaçınca kovalayacağız. Kaçtı, kovaladık ve karşımıza geldi ve artık şah ve matı gerçekleştirebildik. Artık rakip şah kaçamaz.
Bir örnekte de ikinci yöntemi yapalım. İkinci yöntemde nasıl mat olur? Şimdi bu sefer şah da uzakta olsun, kale de uzakta olsun. Şah, kale beraber hareket ederek şahı sıkıştıracaklar. Önce yine kalemizde A altı karesine gelelim. Sıkıştıralım. Sonra artık şahımız yaklaşıyor. Yaklaştı. Geldi. Dikkat. Kaçıyoruz. Nereye doğru? Çok uzağa değil bu sefer. Artık bir kutu şeklinde, sanki vezir matındaki gibi bir kutu şeklini alacağız. Kalemi buraya geldim ve artık bir kutunun içerisine hapsoldu şah. Şah kaleye saldırdığında artık kaçmıyorum. Çünkü şahla beraber işbirliğinde sıkıştıracaktı. Şah yaklaştı ve artık siyah şahın oynaması lazım. Siyah şah aşağı kaçınca bir basamak bakın daha sıkıştıracağız. Kaleyi yeşil renkli kale gelince artık biraz daha şahın alanı daralmış olacak. Geldim, kaçtı. Şimdi tekrar kaleye gelmem gerekiyor ama şah beni yer. O zaman şahın yardımına lazım bana. Şahı bir adım aşağı indim ve artık kaleyi buraya gelmek istiyorum. Ama şah yukarı çıktı ve kaleyi buraya gelirsem hoppala şah buradan kaçar. Olmadı. O zaman biraz daha bekleyeyim. Şah buraya gitsin ki ben burayı da tutmuş olabileyim. Burada dikkat edeceğimiz nokta şah çekmeden yavaş yavaş kaçacağı kareleri tuta tuta, kapata kapata sıkıştırıyoruz. Şahı yaklaştım. Şah kaçtı. Kaleye geldi. Şah kaçtı. Kaleye geldim. Bakın yavaş yavaş kaçacağı yerleri tuttum. Şah kaçtı. Kaleye gelirsem olmaz. Çünkü kalemizi yer. O yüzden şahımızın yardımı lazım. Şah geldi. Kaleye gelirsem yine olmuyor. Çünkü bu sefer şah kaçacak. O yüzden şahımı geldim. Ve burada artık aşağı kaçmasın şah. Yana kaçsın. Tamam. O zaman kaleyi buraya koymak güvenli değil. O zaman şahımı yaklaştım. Kaçtı. Geldim.
Geldi. Bekliyorum. Hadi oyna diyorum. Kaçınca geldik ve geldi. Şahı yaklaştım. Geldi. Şahı yaklaştım. Geldi. Ve burada artık şah köşede olduğu için karşıma gelmesini beklememe gerek yok. Kaleyle şah çekerek rakip şahı mat yapabiliriz. Burada rakip şahı mat yapabilmem için bakın yukarı kareleri şah koruyor. Aşağı yeşil kareleri de kale görecek ve şah ve matla sonuçlanacak. Kaleyle mat yapmanın iki yolu var dedik. Biri kaleyle yolunu kesip sırayla basamak basamak şah çekerek kenara sıkıştırmak şahın yardımıyla. İkinci yol ise şah ve kaleyle şahın kaçabilecek yerlerini kapata kapata sıkıştırıp şahmat yapmayı başarmak. Bugünkü dersimizde bu kadar. Kale matını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.